Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kardeşlerim, Allah Celle Celaluhu bu ümmeti değerli kılmış, üstün kılmış, bu ümmete büyük bir fazilet vermiş. Bu ümmeti değerli kılmasının, üstün kılmasının en büyük nedenlerinden biri emri bil maruf nehy anil münker yapması. Yani insanları davete, insanları İslam'a davet edip tebliğ etmesi. Ve İslam'ın adeta toplumların emniyet sibubu, yani dini, ulusal güvenliğini koruyan aslında davet mekanizmasıdır. Yani tebliğ mekanizmasıdır. Maalesef bizler şu an üzülerek ve içimiz kan ağlayarak görüyoruz ki toplumda artık davet, tebliğ, insanlara anlatma bu sadece hocalara kalmış. Sadece YouTuber'lara kalmış. Sadece belli bir kesime kalmış. Halbuki bu her müminin görevi olması gerekir. Helal ve haramları anlatma noktasında, ihtilaflı meseleler konusunda değil. Kardeşlerim bakınız, toplum sosyolojisi çok hızlı bir şekilde değişiyor. Gençlerimiz değişiyor, ailelerimiz değişiyor. Vallahi ve billahi eğer biz bu topluma yetişmezsek, biz davette ve tebliğde bulunmazsak, davet ve tebliği temsiliyet olarak kendi hayatımızda yansıtmazsak, 20 yıl sonra toplum sosyolojisi önümüzde bambaşka insanlar olacaktır. Ve birkaç gündür özellikle Türkiye'nin farklı coğrafyalarına gitme fırsatı buldum. Vallahi toplumun hangi seviyelerine geldiğini, artık toplumun mefhumunda, toplumun zihninde din diye bir algı neredeyse yok gibi. Burada diyanet hocaları, akademisyenler, ilahiyatçılar, din kültürü hocaları, cemaatler, vakıflar, tarikatlar hepimizin el ele verip gerçekten nerede hata yaptık, ne yapıyoruz, hangi eksikliklerimiz var, mutlaka ve mutlaka bir şeyler yapmamız gerekir. Bakınız Resulullah diyor ki, ey insanlar, muru bil ma'rufi venhev anil münker. İbn-i Mace'de, Tirmizi'de ve diğer kaynakta geçen hadislerde diyor ki emri bil ma'ruf yapın, insanlara hayrı anlatın, bunun için gayret edin. Bunu yapmazsanız Resulullah diyor, sonra Allah sizin dualarınızı da kabul etmez. Hatta diyor ki salihleriniz dahi dua eder, dualarınız kabul olunmaz. Bizden önceki ümmetlerin lanetlenme nedenlerinden birisi emri bil maruf nehy anil münkeri terk etmelerinden dolayıydı. Bu anlamda her bir Müslüman olarak ailelerimize, çocuklarımıza kırmadan, dökmeden, güzellikle emri bil maruf, nehy anil münker yapıp biz de bir elimizi taşın altına koyup toplumsal bir seferberlik başlamak adına gerçekten insanları İslam'a davet adına bu tür çalışmalara gayret etmeliyiz, başlamalıyız, yatırım yapmalıyız ve bu ümmetin, bu milletin dininden sorumlu tutulacağımızı biz başta hocalar olmak üzere bunun için neler yapabiliriz? Devlet olarak neler yapabiliriz? Milli eğitim olarak neler yapabiliriz?
Eğer bunu düşünmezsek, bunun üzerine gayret etmezsek 20 yıl sonra ne bir gençliğimiz kalacak, ne Müslüman bir toplum kalacak. Adeta Endülüs'te olduğu gibi bir bakacaksın ki bu toplum, ezanlar okunan bir toplum ezandan bir haber olmuş. Bütün bunları söylerken sizleri böyle moralsiz, umutsuz bırakmak için söylemiyorum. Ama ortadaki gerçekleri de görmemiz gerekir. Rabbim toplumumuzu, ümmetimizi ıslah eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.